Başladık Seyda, buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Bab-ı tenazu. Tabi tenazu'dan bahsedebiliyorsunuz. Tenazu, tenaza'a. Yani biraz daha mücadele, niza babıdır. Çünkü iki amil de niza ediyor ya. Ancak aslında pratikte nizaları yok. Yani şey olarak yani manaya baktığın zaman ama niza var ama şey olarak niza olmuyor. Yani şimdi şey ikisi de mutlaka birisine amel verilir. Onun için bazıları demişler keşke bab-ı tenazu değil de bab-ı tasaluh koysalardı. Çünkü sulh yapıyorlar mutlaka. Sümme kultu babun yani hâzâ babun. Ve izâ tenâza'a minel fi'li ev şübhihi amilan. Fiil ya da fiilin benzeri yani fiilin şübhinden iki amil tenazu ederse. Yani ya fiil ya fiilin benzerlerinden iki amil. Fe ekser ve iki amilden fazla neyi tenazu ederlerse ma bu ma tenazaen mef'uludur. Ma teahhere min ma'mulin yani sonradan gelen bir ma'mul. Fe eksere ya da bir ma'muldan fazla. İki ma'mul, üç ma'mul ama bak burada dikkat edeceğiz. Yani sonradan gelen ma'mul. Eğer ikisinin arasındaysa birinciye verilir. Mukaddem ise yine birinciye verilir. Ama her ikisinden sonraysa o zaman tenazu yapılabilir. Fel Basriyu, Basralılar yehtaru i'malel mücaviri. Komşu olana amel vermeyi tercih ediyorlar. Yani bitişik olana. Yani ikinciye. Feyudmiru fi gayrihi, onun dışındaki amile damir olarak getiriyorlar merfu'ahu. Yani faale ihtiyacı varsa birincinin faale merfu'a ihtiyacı varsa yani ya faal ya da nabi faile onu zamir olarak getiriyorlar. Ve yahzifu mansubahu, eğer birinci mansuba yani mef'ul gibi bir şeye ihtiyaç duyarsa da hasfederler. Ama in istughniya anhu, eğer öyle bir mansub yani mansup ki ondan istigna edilebilecek bir mansup. Yani hasf ettiğin zaman problem oluşmayacaksa. Bazı mansuplar vardır, hasfi caiz olmuyor. Mesela zannenin mef'ullarında diyorduk ya mesela karine yoksa hasfi caiz değildir. Ve illa eharehu. Eğer istigna şey edilmiyorsa, onda istigna edilmiyorsa yani hasfi caiz olmayacak bir şey ya da mesela iltibas olacak hasf ettiğin zaman öyle bir şeyse eharehu. Onu muahher olarak zikredecek. Yani yine damir lafzan ve rütbeten muahher olan bir şeye raci olmasın diye onu bir de mansup olduğu zaman fazladır. Evet fazladır, şey değil yani. Fail gibi değildir. O sadece failde ve nabi failde bunu kabul etmişler. Tenasül babında damirin lafzen ve rütbeten muahher olan bir şeye raci olması. Mansupta ve de mecrurda bunu kabul etmedikleri için sonradan şey ediyorlar. Damir olarak getiriyorlar ki en azında raci olduğu yani merci raci olduğu şey en azından lafzen mukaddem olsun diye.
Vel kofiyu, kofiler ise yani yahtaru fel basriyu vel kofiyu oraya atıftır. Yahtaru el esbeke. Kofiler de esbek yani hangi öndeyse önce ise onu tercih, yani birinci tercih ediyorlar. O zaman feyudmiru fi gayrihi birinci dışında zamir getiriyorlar. Neye ihtiyaç duyarsa. Niye? Çünkü birinci amel verdikleri zaman o ma'mulün yani o ismi zahirin rütbesi mukaddem olur. Damir gelen damir de hangi fiilde geliyorsa gelsin o ismi zahra racidir. Burada ismi zahir birinciye verildiği için zaten rütbesi mukaddem olur. Dolayısıyla damirin lafzan rütbeten muahhar bir şeye raci olması burada düşünülmez, olmuyor. Onun için faale de ihtiyaç duyarsa, mef'ule de ihtiyaç duyarsa, mecrure de ihtiyaç duyarsa zamir olarak getirilir. Lemma ferahtu min zikril avamili, amilleri zikrinden boşalınca yani onları söyleyince erdeftu hemen peşinde getirdim bi hukmiha fi tenazu'i amillerin tenazudaki hükümleri. Ve yusemma hadel babu babet tenazu ve babel imal. Bu bab tenazu ve imal babı olarak isimlendirilir. Bak burada imal da demişler bak imal. Çünkü amel verilir mutlaka birisine. Vel hasıl, hasıl kelam ennehu yeteetta tenazu amileyni ve ekser. İki amil ve iki amilden daha fazlanın tenazu'u geliyor. Fi ma'mulin vahidi ve eksere. Bir ma'mulde ve bir ma'mulden daha fazlasında. Caizdir, geliyor. Ve enne zâlike caizun. Tabi bu caizdir bir şartla ama iki şartla. Ahaduma yekunel amilu min cinsil fiili ev şibihi minel esma. Amil ya fiil olacak. Yani fiilin cinsinden ya da fiilin benzeri isimler. Yani fela tenazu beynel hurufi. Mesela harfler arasında tenazu yapılmaz. Ve la beynel harfi ve gayri. Harfle ve başka bir şey arasında da yapılmaz. Yani demek ki fiil ya da fiilin benzerleri dediğimiz yani ism faaldir, ism mef'uldür onlardır. Sıfat müşebbehtir. Ve thani ikincisi ella yekunel ma'lum mutekaddimen. Ma'mul mukaddem olmayacak. Ve la mutevassiten ortada da olmayacak. Dedik ya eğer mukaddem olsa zaten birinci fiile verilir. Ortada da olsa yine birinci fiile verilir. Bel müteahhir ikisinden de sonra olacak. Bak fela tenazu fi nahvi Zeyden darabtu ve ekremtu. Bu kesin Zeyden diyeceğiz darabtu'nun ma'mulidir. Ekremtu ki mahzuftir. Yani tenazuyla ilgisi olmaz burada. Litekaddümü için ma'mul burada mukaddemdir. Birinciye verilir. Ve la fi nahvi darabtu Zeyden ve ekremtu. Ortada olduğu zaman da yine birinciye verilir. Litavassutihi. Mutavassit olduğu için burada da tenazu değildir. Ve cevveze zâlike ba'duhum fihima. Bak. Bazı nahviler her iki konuda da yani Zeyden darabtu ve ekremtu'da da darabtu Zeyden ve ekremtu'da da caiz görmüşler. Misalu tenazül amileyni ma'mulen, iki amilin bir ma'mulde tenazül yaptığına misal örnek kavluhu teala atuni ufrig aleyhi qitra. Bak atuni bir mef'ul istiyor. Nuni yukatiya birinci mef'ul. Zaten vav faaldir. Üfrig faali müstetir enadır. Aleyhi ona müteallıktır. O da bir mef'ul istiyor. Biz ameli üfriğe vermişiz. Ve atuni'nin ma'mulu mansube ihtiyaç duyduğu için hasfetmişiz. Eğer atuniye verseydik üfriguhu diyecektik. Niye? Çünkü biz dedik ya birinciye verdiğimizde ikinci neye ihtiyacı varsa damir getirir. Üfrighu gelmediğine göre demek ki amel burada üfriğe verilmiş.
Çıkalım böyle öyle. Evet, el ayete yani temimil ayete. Featuni ve efrik bak amilani iki amildir. Talibani li kıtret. Kıtreni istiyorlar ama biraz önce dediğimiz gibi biz ameli üfriğe vermişiz. Çünkü birinciye verseydik üfriğin mef'ule ihtiyacı olduğu için üfrighu dememiz gerekirdi. Ve mithalu tenazül amileyn ekserin ma'mul. İki amil iki ma'mulden daha fazlasında tenazu ettiğine örnek darabtu ve ehentu zeyden yevmel hamisi. Bak burada her ikisi de Zeyd'i kendine mef'ul bihi, yevmeyi de kendine mef'ul fi istiyorlar. Biz burada şeye vermişiz. Darabtuya, ehentuya vermişiz. Şimdi darabtuya verseydik diyecektik ve ehentuhu fihi. Ehentuhu fihi. Yani hem birinci Zeyd'e raci olacak bir mef'ul damiri getirecektik. Hem yevmeye. Yevmde zarf olduğu için fihi diyecektik. Ama ehentuya verdiğimiz için darabtu dedik ya, faalin dışında birinci neye ihtiyacı varsa yani merfu'un dışında neye ihtiyacı varsa hasfedilir. Ve mithalu tenazu'i eksere min amileyni ma'mulen vahiden. İki amilden fazla bir ma'mulde tenazu edene örnek ercu ve ehşa ve ed'ullâhe mübtegiyen afven ve afiyeten fi'r ruhi vel cesedi. Ercu umarım, ümid ederim. Ve ehşa korkarım. Ve ed'u dua ederim Allah'a, Allah'tan. Yani ercullah'a Allah'tan ricada bulunurum. Allah'tan korkarım, Allah'tan dua ederim. Mübtegiyen yani hale kevnim yani isteyerek, afven onda afu isteyerek ve afiyeten sıhhat, sağlık isteyerek fi ruhi vel cesedi, ruh ve cesed için. Bak burada ercu, ehşa, ed'u fiilleri Allah'a lafzında tenazu etmişler. Biraz önce dediğimiz gibi yine ed'uya vermişiz. Çünkü ercuya verseydik bu ed'uhu dememiz gerekirdi. Bu da biliniyor zaten. Tabi bu mesela üç tane olduğunda ortadakine amel verilir mi verilmez mi? Çoğunluk diyorlar verilmez. Yani dört tane de olsa, beş tane de amil olsa ya ilke verilir ya sona verilir. Ama bazıları diyorlar mesela ortaya verirsen o zaman ondan öncekiler birincinin hükmüne girer, sonrakiler de ikinci hükmüne girer. Öyle diyen az da olsa söyleyenler vardır. Ve misalu tenazu'i eksere min amileyni eksere min ma'mulin vahidin. İki amilden fazla, iki ma'mulden fazlasında tenazu yapana örnek kavluhu sallallahu teala aleyhi ve alihi ve sellem tusebbihune ve tuhammidune ve tukebbirune dübre kulli salatin 33 bak. Tesbih getiriyorsunuz, hamd ediyorsunuz, tekbir getiriyorsunuz her namazdan sonra 33 defa. Bu tusebbihune, tuhammidune, tukebbirune dübreyi mef'ulü fi istiyorlar kendilerine. Selâsen ve selâsine de adet olduğu için mef'ul mutlak yapmak istiyorlar. Dolayısıyla yine tükebbirune vermişiz. Tüsebbihune ve tuhammidunekini hasfetmişiz. Yoksa diyecektik tükebbirune fihi iyyahu.
Fihi dübere raca edecektik. İyyahu da thelâthen ve thelâsine raca edecektik. Bak fedübire zarfun ve thelâthen mef'ulun mutlakun ve huma matlubani li kullil avamli thelâthen. İkisi de o geçen her üç amil tarafından istenir. Yani onlar da tenazu etmişler. Ama dedik biz sona vermişiz. Ve misalu tenazul fiileyni ma messelna. Tabi fiillerin tenazuları söylediğimiz misal. Peki o misalu tenazul ismeyni dedik ya, isimler de yani fiilin anlamını taşıyan isimlerde de tenazu olur. İşte isimlerin tenazuuna örnek kavlu şair qada kullu zi deynin feveffa garimehu veffadır vaka değildir. Ve azzetu memtulun muannen garimuha. Kada ödedi. Kullu zi deynin her borç sahibi borcunu ödedi. Feveffa garimehu yani borçlusunu onun hakkını verdi. Yani alacaklısının hakkını verdi. Tam olarak verdi. Ve azzetu azze ise memtulun garimuha onun alacaklısı yani tehir edildi. Yani bırakıldı, verilmedi hakkı. Ve muannen garimuha yine. Yine şey edildi. Yani zor durumda bırakıldı. Yani Azze biz ondan alacaklıydık. Azze bize şeyin borcunu ödemedi, vermedi. Bak burada memtulun muannen garimuha da tenazu etmişler. Tabi burada birisi ikisi de nabi faal istedikleri için muanna vermişsek diyeceğiz memtulunda huve müstedittir gayr muracaatır. Memtuluna verdiysek yine muannende huve müstedittir gayr muracaatır. Bu da her ikisinde de olur. Fi ahadil kavleyn tabi iki kavlden birisinde yani memtul ve muannen garibe ona nabi faal yapanlar diyorlar tenazu var. Bazıları demişler burada ve azzetu garimuha memtul muannen. Garimuha mübtede yapmışlar. Memtul muannen haber yapmışlar. Dolayısıyla o kavle göre zaten tenazu yok. Onun için dedi fi ahadil kavli, iki kavlden birisinde tenazu var. Yani memtul ve muannen ikisi garimuha'ya yöneldiğini söylersek, kabul edersek o zaman tenazudur. Ve misalu tenazu'l fiili vel ismi. Bir fiil ve bir ismin tenazu'i. Ona örnek. Ha-u mukra'u kitabiye. Huzu ikra'u kitabiye. Yani ha biliyorsun ismu fiildir. İkra emirdir. Dolayısıyla ha'u huzu anlamdadır. İkra'u okuyun kitabiye. Biz yine ikra'uya vermişiz. Ha'unun mamuli hasfedilmiş. Ve tefekal ferikan. İki firkada yani iki grupta yani Basralılar da Kofeliler de ittifak etmişler ala cevazi imali eyl amilin işide. İki amilden hangisine amel vermenin cevazı konusunda cevaz üzerine ittifak etmişler. Yani herhangi birisine amel verebilirsin demişler. Sümme ihtelefu fil muhtar. Sonra hangisi daha tercih edilir onda ihtilaf yapmışlar. Fehtarel kofiyun, kofiler tercih etmişler. İmalel evveli, birinci amel vermeyi tekaddümü önde olduğu için.
Vel Basrun, Basralılar tercih etmişler. İmalel müteahhiri, sonradan gelene amel vermeyi tercih etmişler. Yani ikinciye. Niçin li mücavereti el ma'mule, ma'mule komşu olduğu için, ona bitişik olduğu için. Ve huve savabu fil kıyas vel ekseru fis sema. Kıyasa daha doğru olan ikinci amel vermektir. Yani Basralılarındır. Bir de semata da daha çok olan da odur. Tabi kıyasa uygun demesi yani asıl nedir? Aslında amilin ma'mul amilden sonra olmasıdır. Onun için diyor kıyasta daha doğrusu budur. Feiza u'mile thani, ikinci amel verildiğinde yani Basralıların mezhebi tercih edildiğinde nazarte bakacaksın. Fein ihtacel evvel li merfu'in, eğer birincinin bir merfu'a ihtiyacı varsa fail ya da nabi fail gibi udmire ala vefki zahiri el mütenaza'i fihi. Onda tenazu yapılan, edilen o ismi zahire uygun bir şekilde damir takdir edilecek. Yani o ismi zahire uygun. Yani ismi zahir müfred ise damir müfred takdir edilecek. Eğer ismi zahir onda tenazu yapılan isim müzekker müzekker müennes müennes, yani damir ona racidir. Nahu kama ve ka'ade ahâke. Bak biz hangisine amel vermiş? Ka'adeye. Kama neye ihtiyacı var? Marfu'a ihtiyacı var. İsmi zahir nedir? Ehavakedir. Tenazu, onda tenazu edilen ismi zahir. Öyleyse kaman damir ona racidir, ona uygun olacak. Bu müzekker, o da müzekker, tesni, o da tesni. Kamu ve ka'ade ihvetuke. Aynı şekilde bak kamu damiri ihvetuke, ihvetuke de ahın çoğuludur. Dolayısıyla damir de çoğul olarak ona raci olmuş. Kumne ve ka'ade nisvetuke. Nisvetuke ka'adeye faal yapmışız. Kumnenin nun damiri. Cem-i müenneslerde biliyorsunuz. Fiillerde nasarne, yansurne. O nunlar nuri damirdir. Nuri cem-i müennestir. Dolayısıyla nisvetuke racadır. Ve hâzâ icma'u minel basriyin. Basrilerin icmaiyle bu caizdir. Yani ikinci amel verildiği zaman birincinin merfu ihtiyacı duyarsa o merfu orada damir gelir ve onda tenazu edilen isme uygun olur. Ve in ihtace li mansubihi. Eğer mansuba ihtiyaç duyarsa birinci isim ikinciye verdiğin zaman, amel verdiğin zaman felâ yehlu. O zaman yani bu gelenden boş değildir. İmma en yasihhal istignâ'u anhu, ya o mansuptan istigna sahih olacak. Yani o mansubu hasf edebileceksin. Evla ya da ondan istigna sahih olmayacak. Yani o mahzufu hasf edemeyeceksin. Fe in sahhal istignâ'u anhu. Eğer ondan istigna sahih ise yani hasf edebileceksen vecebe hasfu. O zaman zaten hasf edeceksin. Çünkü idmar kable zikri şeyde kabul etmiyorlar. Mansub ya da mecrurda kabul etmiyorlar. Ama merfu'u demir getiriyorlar da onda kabul ediyorlar. Nahu darabtu ve darabeni Zeydun. Bak. Burada darabeni zaten Zeyd'i kendine fail istemiş. Darabtu mef'ul istiyordu. Darabeni amel vermişiz. Darabtu'nun mef'ulünü hasfetmiş. Hasfi caiz olan bir şeydir. Bir mef'uldür.
İdmar kable zikri olmasın diye hasfediyoruz. Demiyoruz darabtuhu. Ve la yecuzu en tudmirehu. Onu damir getirmen caiz değildir. Yani fetekule darabtu ve darabeni Zeydun. Böyle desen caiz değildir. Niye? Çünkü dedik ya idbar kable zikir, yani hu Zeyd'e raci olacak. Zeyd zaten rütbesi muakherdir. Çünkü ikinci amilin ma'muludur. Lafzı da muakherdir. Damirin lafzı rütbesi muakher olan bir şeye raci olup olması olacak. Olmuş olacak. Bu da caiz. Mansupta, tenazu'te, merfu'te caiz görüyorlar ama mansup ya da mecrurda da caiz görüyorlar. İlla fi daruret şehri, ancak şimdi darurette gelir. Karaşar Başar demiş. İdâ kunte turdihi ve yurdike sahibun ciharen fekun fil gaybi ahfaza lil vuddi. İdâ kunte turdihi ve yurdike sahibun ciharen. Eğer yani açıklıkta, yani yan yanayken sen kendi kardeşini razı etmek istiyorsan o da seni razı etmek istiyor. Yani gizliliğin olmadığı yerde. O zaman fekun fil gaybi ahfaza lil vuddi. O gizliliğin olduğu yerlerde, yani onun yanında olmadığın zaman o sevgiyi daha da fazla muhafaza et. Yani eğer öyle yüz yüzeyken sen onu razı etmek istiyorsun, o da seni razı etmek istiyorsa o zaman yüz yüze olmadığınız zaman, yani aynı yerde olmadığınız zaman, beraber olmadığınız zaman, yani birbirinizden gayip olduğunuz zaman daha fazla o şeyi, o vuddi, yani o sevgiyi muhafaza eyle. Bak burada turdihi ve yurdike sahibin. Ameli yurdike'ye vermişiz. Turdi'nin mef'ule ihtiyacı var. Damir getirmişiz. Turdihi sahibine racahtır. Ama şiirin zarureti olduğu için bunu caiz bilmiştir. Devam et.
Evet hocam.
Evet.
Burada mesela şu gama ve ga'de ehavake gibi örnekler Basrilere göre verilmiş. Kufilere göre olsa şöyle mi olacak hocam? Game ve ga'da ehavake mi olacak hocam?
Evet. Tabi tabi.
Bu da game ve ga'du ihvetike olacak.
Adu.
Bu şu,
Zaten o da problem yok. İkincinin neye ihtiyacı varsa zaten gelir. Damir gelir.
evet yani sadece değişiklik değil.
Mesela kâmet ve ka'adne nisvetik olacak.
Ha, gamet evet. Ve ga'du.
Yok yok.
Yo diğeri.
Kumne ve ka'ade var ya.
Ha, şu.
Evet. Kâmet ve ka'adne nisvetuke.
Öyle olacak. Ona verirsek tamam.
Evet.
Ha, burada da müennes direkt geldiği için burada müennes zamiri vermemiş. Kaadet dememiş.
Tabi. Evet.
Hocam şöyle bir şey diyebilir miyiz? Bu önceki metinlerde de benim gördüğüm kadarıyla şurada dedi ya Basrilerin kıyasa, Kufilerin de kullanıma daha çok önem vererek tercihte bulunduğu söylenebilir mi? Çünkü önceki yerlerde de bu çok geçti. Yani Basrilerinki kıyasa daha uygun ama istimalde veya kullanışta, duyumda uygun.
Yok bak evvel ekseru fi sema diyor ya, Basrilerin semada da daha çoktur. Bak bu okuduğumuz yerlerde hepsi Basrilere göre verilmiş. Mesela atuni üfrik.
İkinciye verilmiş. Birinciye verilseydi üfrihu olacaktı.
Ha, bu ikisi de
Yani Levent Hoca'nın demek istediği Seyda Basrilerin genel olarak bütün konularda sanki görüşü daha çok kabul ediliyor gibi. Öyle mi anladım hocam?
yok, kabul ediliyor değil. Zaten bu İbn Hişam da Basri olduğu için onlara daha ihtimal veriyor da benim anladığım Basriler kıyasa, yani önceki okuduğumuz yerlerde de var. Mesela Basriler kıyaslara dayanarak bazı şeyleri reddetmişler ama Kufiler demişler ki bak şöyle bir şiir var, işte şu Arap da şunu kullanmış gibi, bu yüzden bir daha genişlik bulup bunu da kabul edebilmişler.
Burada öyle değil. Bak burada kıyasta da semada da Basrilerinki daha çoktur.
Evet, yani ben buradan böyle genel bir manayı önceden de çıkarmıştım. Hani doğru mu ki acaba diye sormak istedim.
Bak, mesela bu senin o genel mananı bozuyor bu.
Ama bizim kitabımız öncesinde de geçiyor hocam, ben hatırlıyorum.
Değil mi?
Mesela bazı yerlerde Kufiler daha çok kullanımda olduğu için ha,
Bak yine bazı yerlerde olacak. Yani bak burada öyle değil. Yani burada en azından burada senin kaideni bozmuş.
o da evet, anladım. Burası benim kaidemi bozmuş. Ama böyle bir şey de ben demek istedim.
Evet.
Tamam hocam.
Tamam. Tamam. Nereye geldik şimdi?
Ve inlem
Ha. Ve in lem yasihhe, eğer hasfi caiz değilse, dedik ya mansup, yani ikinci amel verdiğimiz zaman birinci eğer mansuba ihtiyaç duyarsa normalden hasfedilir. Eğer hasfedilmesi caiz olan bir şeyse, ondan istigna edilebiliyorsa, peki sahih değilse, ondan istigna sahih değilse, yani hasfi caiz değilse, o zaman vecebe tehiruhu. Sonradan zikredeceğiz. Yine idmar-ı kable zikri olmasın diye birinci fiilde damir getirmeyeceğiz, muahher kılacağız. Bak, nahu ragibtu ve ragibe fiye ez-zeydani. Anhuma daha önce yoktu. Ragibtu ne istiyor? Fi Zeydani kendisine müteallık olmasını istiyor. Ragibe ne istiyor? Fiye evet. Zeydani faal, fiye de şey istiyor. Zaten fiye ragibe müteallık da. Şimdi Zeydani, ragibe Zeydani faal istiyor. Ragibtu anhuma. Evet. O da onu şey istiyor. Zeydani mef'ul istiyor. Şimdi tabi harf-i cerle müteaddi olduğu için onun için anhuma demiş. Şimdi biz ragibeye vermişiz. Zeydani faal yapmışız. Fiye zaten ragibeye müteallıktır. Şimdi ragibtu'nun ki hazf etsek, ragibe anle müteaddi olduğu zaman i'raz manasındadır, yüz çevirmedir. Fiile müteaddi olduğu zaman da istek anlamdadır. Yani o şeyde isteklidir anlamda. Yani mana bozulacak. Dolayısıyla hasf edemiyoruz.
Hasf edemediğimiz için bak muahher olarak anhuma demişiz. O zaman ragibtu ani Zeydani ve ragibe fiye Zeydani. Ben onlardan yüz çevirdim, onlar da benden yüz çevirdiler. Onlar bana karşı istekli oldular, ben onlardan yüz çevirdim. Mefhum?
Evet hocam, bu anhumayı da sonra da zikretmemizin nedeni bu iki zamirin raciini şurada zikretsek müteahhir olduğu için uygun olmadığından dolayı sonra koymuş olduk.
Ama Zeydaniye raci ya. Evet. Evet. Diyorlar adam hasb edilmeyi değildir, o zaman en azında en sona koyacağız ki idmar kable zikir lafzan ve rütbeten olmasın. Yani hem lafzan hem rütbeten demirin merce'i muahher olmasın.
Evet.
Yani burada ne kadar rütbe olarak muahher olsa da Zeydan'ı çünkü ragibeye veriyoruz ya. Ama en azından bak anhumadan lafz olarak daha öncedir.
Evet.
Evet. Ve izâ u'milel evvel. Birinci amel verildiği zaman yani kufilere göre udmile fittâli mâ yahtacu. O zaman ikinci neye ihtiyaç duyarsa damir gelir. Min merfu'in ve mansubin ve mecrurin. Bak fetekulu kâme ve ka'ade ehevâke. Kâme evet ve ka'ada ehevâke diyecek. Yanlıştır. Burada elif olacak.
Evet. Elif olacak.
Ka'ada ehevâke. Yani kâmeye amel vermişiz. Ka'ada elifi de ehevâkeye racadır. Buraya bir elif konulacak. Ve kâme ve darabtu ehevâke. Bak yine kâmeye vermiş, darabtu mef'ule ihtiyacı var. Bak da bir getirmiş. Huma. Kâme mertu bihima ehevâke. Yine ameli kâmeye vermişiz. Meratun şeye, mecrure ihtiyacı var. Bak damir getirmişiz. Mecruru zamir olarak getirmişiz. Bihima. Evet. Ve la yecuzu hasfuhu izâ kâne merfu'an bittifak. İkinci amel verdiğimiz zaman, birinci amel verdiğimiz zaman ikinciden eğer ikinci merfu'a ihtiyacı varsa ittifaken caiz değildir. Merfu hasf edilemez. Çünkü ibare kabul edildi sorunu da yok. Şey de yok. Bir de merfu'un hasbi caiz değildir. Sorun da yok. Ve la izâ kâne mansuben. Mansub da olursa yine hasbi caiz değildir. İlla fi daruret şer'i. Ancak şirin daruretinde caizdir. Bak aslında normaldan mansubun hasbi caizdir. Niye tenazüte diyorlar caiz değildir? Biz birinci amel verdiğimiz zaman iltibas olmasın diye. Mesela darabeni ve ekremtu zeyden. Şimdi ekremtuhu, o hu'yu söylemesen biz diyeceğiz ki belki ekremtu mef'ul başka bir şeydir. Ama ekremtu dediğin zaman manası tam anlaşılır. Ha burada demek tenazü var. Ekremtu damiri de Zeyd'e racadır. Mefhum? Yoksa normalden yani durup dururken de mef'ulün hasbi caizdir. Eğer şey oluyorsa bir karine merine falan olursa şey olursa caizdir. Yani mansubun normalden hasbi caizdir. Mef'uller hasfedebilir.
Kekavli şair. Bak şair dediği gibi dedik ya mansub da olsa caiz değil hasfi ancak darurette. Aslında o kafi onlar diyorlar muhtara göre caiz değildir. Yani muhtar istimal, kullanım. Bazıları caiz görmüşler. İbn-i Hişam diyor sadece darurette caizdir. Kekavli şair bi'ukâze yu'şin nâzirîne idâhum lemehu şu'â'u. Ukaze panayırında, eskiden öyle pazar kuruyorlar da panayır gibi. Yu'şi kamaştırıyor. Yani o çarşıda, Ukaze çarşısında yu'şi kamaştırıyor şu'auhu. Yani parlantıları. En-nazirine neyi kamaştırıyorlar? Ona bakanları. İdahum lemehuhu. Bak onlar ona baktıklarında. Vasahu lemahuhu diyecek, o şuaya raca edecek. Yani o parlantılara baktıklarında. Ama burada zaruret olduğu için burada hasbetmiş. Bak şuauhu birinci amel vermişiz. Yu'şiye ama lemahunun burada mef'ule ihtiyaç vardı. Demir gelmesi gerekirdi. Normalde hasbi caiz değildir. Evet ama zaruret olduğu için burada hasbetmiş. Ve min themme kulna fi kavlihi teala atuni ufrik aleyhi kıtren. Biz orada dedik innehu u'mile ethani. Anlaşılıyor mu? İkinci amel verildiğini söylemiş daha önce. لِأَنَّهُ لَوْ اُعْمِلَ الْاَوَّلْ çünkü eğer birinci amel verilse لَوَجَبَ اَنْ يُقَالَ آتُونِ اُفْرِغْهُ عَلَيْهِ قِطْرًا. Böyle denilmesi gerekirdi. Ama burada sanki geçmedi. Söylüyor muydu ki?
Geçti hocam şeyin önceden
Ayet geçti Seyda.
Ayet geçti de diyor kulna fi kavli teala innehu u'mile thani dedi mi u'mile thani?
geçti ayet. Evet. Ya onu bilmiyorum.
Ona mı misal getirmişti? İkinciye amel vermek üzere misal getirdiyse problem yok. Sonradan bakarsınız.
Yok metinde de yok hocam.
Tamam.
O metinde de dememiş onu.
Yok yok. Şerhde aldı, ayeti aldı da neye misal aldı? Yani normal ortaya mı?
Seyda normal olarak
He?
misalu tenazu'u amileyn ma'mulen kavluhu teala.
Yok orada.
Ha.
O zaman bu burada şeye bak. Hele bir şeye bak. Ve min themme kulna fi kavli teala bu adeviyeye bak. Adeviye var mı sende?
Evet Seyda.
Hele bak oraya.
Ey min ve min themme kulna
Yani o zaman sadece oysa
ey min ecli enne hasfe mensubul amil sani darure kulna fi gayri hada'l kitab fi kavlihi ila ahirihi.
evet. Ha? Fi gayri hazel kitap işte. <laughs> Fi gayri hazel kitap. Şerh demiş. Ama burada yoktu. Şimdi ama aslında şey değil bu.
وبقولنا في غير هذا الكتاب اندفع ما يقال إنه لم يقل ذلك في هذا الكتاب في هذا الباب.
Tabi söylemedi bunu. Burada söylemedi. Çünkü ben de ortaya bir misali vermişti. Yani sadece tenazu'a misal vermişti. Dememişti. Ben dedim ama o söylememişti.
Yani burada ikinci amel verildiğini söylememişti. Ama şey değil diyor. Aslında burada ve mithemme nekulu dese daha uygun olur. Tamam. Yani dese o zaman o problem kalmaz. Ya da o Adev'in dediği gibi yani başka yerlerde söylemişiz. Başka kitaplarda. Mesela Şerh-i sanki söylemiş gibi benim hatırıma geliyor. Bazı yerlerde söylemiş İbn Hişam yani. Ama burada yoktu. Onun için benim dikkatimi çekti. Bak ve mitheme kulna, yani o zaman başka bir yerde demişiz. İnne umile thani, birinci amel verilmiş ikinciye, üfrige. Lienne le umilel evvel, eğer birinciye verilseydi levece kal atuni üfrighu aleyhi kitra. Ben orada söyledim de o söylememişti bunu. Ve keza fi bekiyeti ayet tenzil el varideti min hadel bab, ve yani bunun gibi diğer Kur'an'ın diğer ayetlerinde ay ayetin çoğuludur biliyorsunuz.
Söylememiş, evet.
Bu babta gelen biz bakıyoruz genellikle amel ikinci şeye verilmiş, ikinciye verilmiş. Evet.